Roma, yüzyıllardır filmlere, kitaplara ve hayallerimize konu olan bu imparatorluk, kolezyum ve lejyonlardan çok daha fazlasıydı. Peki, Roma'nın modern dünyamızı bile şekillendiren ama pek de konuşulmayan sırlarını hiç merak ettiniz mi? Hazırsanız, tarihin tozlu sayfalarını aralıyor ve Roma'nın göz ardı edilen beş inanılmaz sırrını ortaya çıkarıyoruz. Bugün bir mahkemeye girdiğinizde aslında binlerce yıllık bir Roma geleneğinin içine adım atmış olursunuz. Modern hukuk sistemimizin temelleri Roma'da atıldı. Onların adalet anlayışı o kadar ileriydi ki bazı ilkeleri bugün bile anayasalarımızı süslüyor. Mesela, suçu ispatlanana kadar herkes masumdur ilkesini duymuşsunuzdur. İşte bu, yani masumiyet karinesi, Romalı hukukçuların dünyaya bir armağanıdır. Sadece bir iddiayla kimsenin suçlu ilan edilemeyeceğini, delillerin her şeyden önemli olduğunu daha o zamanlarda söylemişlerdi. Bu, iki bin yıldır bireyi devletin ezici gücüne karşı koruyan bir kalkan gibidir. Dahası var. Nemo debet se prodere. Yani hiç kimse kendini suçlamak zorunda değildir. Bugün susma hakkı olarak bildiğimiz bu evrensel hukuk prensibi köklerini yine Roma adaletinden alır. Roma sadece savaşçılarıyla değil, aynı zamanda insan onuruna ve adalete verdiği değerle de bir devdi. Şimdi de mimariye geçelim. Pantheon'un devasa kubbesi ya da iki bin yıldır ayakta duran su kemerleri nasıl bu kadar dayanıklı olabildiler? Cevap, modern bilime bile ilham veren mucizevi Roma betonunda gizli. Bu sadece bir harç değil, adeta yaşayan bir malzemeydi. Sırrı ne miydi? Volkanik kül ve deniz suyu. Romalı mühendisler bu karışımın betonda küçük çatlaklar oluştuğunda kalsiyum bakımından zengin minerallerle reaksiyona girerek bu çatlakları kendi kendine onardığını keşfetmişlerdi. Evet, yanlış duymadınız. Kendi kendini iyileştiren beton. Bu inanılmaz teknoloji sayesinde yapıları zamana ve doğa olaylarına karşı meydan okuyabildi. Gelelim Roma mutfağına. Herkes şarap ve zeytini bilir ama Roma ekonomisini ayakta tutan gizli bir lezzet daha vardı. Garum. Kısaca fermente balık sosu diyebiliriz. Bugünün ketçabı ya da soya sosu gibi düşünebilirsiniz. Ama garum bir sostan çok daha fazlasıydı. O kadar değerliydi ki lejyonerlerin maaşının bir parçasıydı ve imparatorluğun dört bir yanına ihraç edilen lüks bir tüketim ürünüydü. Bu keskin kokulu sos, Roma'nın zenginliğinin ve ticari ağının adeta sıvı haliydi. Hiç gecenin bir yarısı uyanıp bir süre bir şeyler yaptıktan sonra tekrar uykuya daldığınız oldu mu? Eğer cevabınız evet ise aslında antik bir Roma alışkanlığını yaşıyor olabilirsiniz. Romalılar bizim gibi tek parça halinde sekiz saat uyumazlardı.
Onların uyku düzeni iki aşamalıydı. Akşam hava kararınca ilk uykularına, yani segmentaya yatarlardı. Gece yarısı uyanır, birkaç saat boyunca okur, yazar, düşünür ya da aileleriyle vakit geçirirlerdi. Sonra gün doğmadan önce ikinci uykuya, sekundaya dalarlardı. Belki de modern dünyanın uykusuzluk sandığı şey aslında atalarımızdan kalma doğal bir ritimdir, ne dersiniz? Peki bu kadar güçlü, bu kadar yenilikçi bir imparatorluk nasıl oldu da çöktü? Genellikle aklımıza barbar istilaları ve bitmek bilmeyen savaşlar gelir. Ama asıl sebep çok daha sinsi ve içeriden gelen bir çürüme olabilir. Çöküşün en büyük tetikleyicilerinden biri kontrolsüz büyüyen bürokrasiydi. İmparatorluk genişledikçe yönetim giderek daha karmaşık ve hantal hale geldi. Her karar için aylar süren yazışmalar, artan vergiler ve devlete binen inanılmaz bir yük. Devlet o kadar büyümüştü ki kendi ağırlığı altında ezilmeye başladı. Bürokrasi, imparatorluğun damarlarını tıkayan bir zehre dönüştü. Buna bir de ekonomik felaket eklendi. Devlet masraflarını karşılamak için sürekli para basmaya başladı. Ancak bastıkları paralardaki değerli maden, yani gümüş oranını sürekli düşürdüler. Bir zamanlar neredeyse saf gümüş olan dinar sikkeleri zamanla neredeyse değersiz bir metale dönüştü. Bu hiperenflasyona yol açtı. Para değerini kaybetti, ticaret durdu ve ekonomi tamamen çöktü. Barbar kılıçlarından önce ekonomik çöküş ve bürokratik felç Roma'yı çoktan yere sermişti. Gördüğünüz gibi hukuktan mimariye, günlük alışkanlıklardan ekonomik çöküşe kadar Roma'nın hikayesi günümüz dünyası için inanılmaz derslerle dolu. Aslında Roma hiçbir zaman tam olarak gitmedi. Mirası yasalarımızda, binalarımızda ve hatta uyku düzenimizde yaşamaya devam ediyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Roma'nın bize bıraktığı en büyük miras hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tür tarihi gizemleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.